İkinci Samuel yirmi dördüncü Bölüm. Rab İsrail halkına yine öfkelendi. Davut'u onlara karşı kışkırtarak, "Git İsrail ve Yahuda halkını say" dedi. Kral yanında bulunan ordu komutanı Yoav'a şu buyruğu verdi: "Dan'dan Beerşeva'yadaki İsrail'i bütün oymaklarına gidip halkı sayın ki halkın sayısını bileyim." Ama Yoav, "Rab Tanrın halkını yüz kat daha çoğaltsın. Efendim kralım da bunu görsün" diye karşılık verdi. "Ancak efendim kralım neden bunu istiyor?" Gel gelelim kralın sözü Yoav'la birlik komutanlarının sözünden baskın çıktı. Böylece kralın yanından ayrılıp İsrail'de sayım yapmaya gittiler. Şeria ırmağından geçerek Aroer yakınında vadinin ortasında kentin güneyinde konakladılar. Oradan Gat'ı, Yazer'i, Gilat'ı, Tahtim-Hodşi topraklarını, Dan-Yaan'ı geçip Sayda'ya vardılar. Sonra Sur Kalesi'ne, Hivlilerle Kenanlıların bütün kentlerine uğradılar. Sonunda Yahuda ülkesinin Negev bölgesindeki Beerşeva'ya ulaştılar. Dokuz ay yirmi gün ülkeyi baştan başa dolaştıktan sonra Yeruşalim'e döndüler. Yoav, sayımın sonucunu krala bildirdi. İsrail'de kılıç kuşanabilen sekiz yüz bin, Yahuda ise beş yüz bin kişi vardı. Davut sayım yaptıktan sonra kendisini suçlu buldu ve Rab'be, "Bunu yapmakla büyük günah işledim" dedi. "Ya Rab, lütfen kulunun suçunu bağışla. Çünkü çok akılsızca davrandım." Ertesi sabah Davut uyandığında, Rab, Davut'un bilicisi Peygamber Gad'a şöyle dedi: "Gidip Davut'a de ki, Rab şöyle diyor, önüne üç seçenek koyuyorum. Bunlardan birini seç de sana onu yapayım." Davut'a gidip durumu anlattı ve şöyle dedi: "Ülkende yedi yıl kıtlık mı olsun? Yoksa seni kovalayan düşmanlarının önünden üç ay kaçmak mı istersin? Ya da ülkende üç gün salgın hastalık mı olsun? Beni gönderene ne yanıt vereyim? Şimdi iyice düşün." Davut, sıkıntım büyük diye yanıtladı. İnsan eline düşmektense Rabbin eline düşelim. Çünkü onun acıması büyüktür. Bunun üzerine Rab o sabahtan belirlenen zamana dek İsrail ülkesine salgın hastalık gönderdi. Dan'dan Beerşeva'ya dek halktan yetmiş bin kişi öldü. Melek Yeruşalim'i yok etmek için elini uzatınca Rab göndereceği yıkımdan vazgeçti. Halkı yok eden meleğe, "Yeter artık, elini çek" dedi. Rabbin meleği Yevuslu Aravna'nın harman yerinde duruyordu. Davut halkı öldüren meleği görünce Rab'be, "Günah işleyen benim, ben suç işledim" dedi. "Bu koyunlar ne yaptı ki? Ne olur beni ve babamın soyunu cezalandır."
O gün Gad Davut'a gitti. Ona, "Gidip Yevuslu Aravna'nın harman yerinde Rab'be bir sunak kur" dedi. Davut Gad'ın sözü uyarınca Rabbin buyurduğu gibi gitti. Aravna bakınca krala görevlilerin kendisine doğru yaklaştıklarını gördü. Varıp kralın önünde yüzüstü yere kapandı. Sonra, "Efendim, kral niçin kulunun yanına geldi?" diye sordu. Davut, "Rab'be bir sunak kurmak üzere harman yerine senden satın almak için" diye yanıtladı. Öyle ki salgın hastalık halkın üzerinden kalksın. Aravna, "Efendim, kral uygun gördüğünü alıp Rab'be sunsun" dedi. İşte yakmalık sunu için öküzler ve odun için dövenlerle öküzlerin takımları. Ey kral, Aravna bütün bunları sana veriyor. Sonra ekledi, Rab Tanrın senden hoşnut olsun. Ne var ki kral, olmaz dedi. Senden malını kesinlikle bir ücret karşılığında satın alacağım. Çünkü Tanrım Rab'be karşılığını ödemeden yakmalık sunular sunmam. Böylece Davut, harman yerini ve öküzleri elli şekel gümüş karşılığında satın aldı. Davut orada Rab'be bir sunak kurup yakmalık sunuları ve esenlik sunularını sundu. Rab de ülkeyle ilgili yakarıyı yanıtladı ve salgın hastalık İsrail'den kaldırıldı.